Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir yaş problemleri çözeceğiz arkadaşlar. O zaman başlayalım. İlk soruyu oku- okuyalım. Babam annemden üç yaş büyüktür. Babamın yaşı yazıyorum. Babamın babam. Babamın yaşı verilmiş mi? Hayır. Tek üç yaş büyüktür. Soru işareti koyuyor. Büyüktür. Annem otuz yaşındadır. Annemin yaşı verilmişti. Kim otuz yaşında? Annem. Arkadaşlar buraya biraz şey oldu. Buraya sileyim. Şöyle buraya yazayım anneme. Annem otuz yaşındadır. İse annem ile babama, babamla yaşları toplamı kaçtır? Evet arkadaşlar. Ya, şimdi yaşlarını toplayacağım. Ne ile neyi toplayacağım? otuz ile üçü toplayacağım. Fakat büyükten küçüğü toplayacağım. sıfır üç daha üç. otuz üç. Arkadaşlar bu kimin yaşı? Babamızın da yaşını bulduk. otuz üçtür arkadaşlar. Arkadaşlar bu kadardı. Bir Arkadaşlar şimdi ne diyormuş? Yaşlarının toplamı kaçtır diyor. otuz üç ile e, otuzu toplayacağız. Hemen başlıyorum büyük sayıdan. otuz üç ile ay pardon otuz üç ile otuzu toplayalım. üç sıfır üç sıfır daha üç. üç üç daha o zaten. Arkadaşlar şöyle yapalım. üç üç daha da dört beş altı. Birbirlerinin yaşlarının toplamı altmış üçtür arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, al, almayı unutmayınız. Başka videolarım da gelecek. Güle güle, iyi tatiller.